Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika köri soslu tavuk yapacağız. Bunun için doğranmış olan 1 kilo tavuğumuzu tavamıza alalım. Suyunu çekene kadar güzelce pişirmeye bırakalım. Tavuğumuz suyunu çekti, güzelce pişti. Hiç su kalmayana kadar pişirelim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve biraz kavuralım. Hafif kavrulmuş olan tavuğumuzun üzerine 1 adet kırmızı biber, 1 adet sarı biber, 1 adet yeşil biberi doğrayalım ve tavuğumuzun üzerine alalım. Bunları da güzelce öldürene kadar kavuralım. Tamamen yumuşamış olsun. Ayrı bir tavada köri sosumuzu hazırlayalım. Bunun için 2 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Tereyağımız eriyince üzerine 1 yemek kaşığı un ekliyoruz. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavrulmuş olan unumuzun üzerine 2 su bardağı süt ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı köri, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Güzel kıvam alana kadar bunların kaynamasını sağlayalım. Kaynayan sosumuzu pişmiş olan tavuğumuzun üzerine alalım ve birbirine geçecek şekilde güzelce karıştıralım. Tavuğumuz